Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Ya herkes şimdi vuruyor tabii. Burada kas yapacağız. Kas yapacağız. Öldük. De olduk. Bu ne ya? Bir kavga başlıyor. Katılırsanız hayır. Şu an çok zayıfım. Gidip kas yapmam lazım. Dövmeyin ne olur. Şuradan kas yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde güçleneceğim. Ya. Dövme, dövme. Her neyse. Arkadaşlar yaparken vaa diye bağırması çok. Vaa. Seni döveceğim. Seni döveceğim. Gel buraya. Ha, adamı öldürdüm. Hayır kaç. Hayır, ben onu öldürdüm, ondan sonra o beni öldürdü. Oğlum vurdum vurdum öldürdüm işte. O da intikam aldı. Ya hayır. Her neyse. Yeniden doğdum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok garip yerlere gidiyorum. Oo, gizli bir yer. Burayı kuzenim buldu arkadaşlar. Niye ben böyle duruyorum ki? Her neyse, birazcık kas çalışalım. Bu spor salonunda seyahat etmek için 50 yeniden doğuşa... Tamam lan, sus. Değiyorum sürekli ya. Dur şunu bırak. Mantıklı üstte yapmak. <laughs> Çok uygun olduk. Kas yapıyoruz.
Hayır, kavgaya falan katılmayacağım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Bizim abone sayımız şu an şeyimiz, amacımız şu an 60 yapalım hadi be.
Ya da 100 olsun arkadaşlar. Hayalimiz 500 yapmak aslında ama 100 olsa da çok mutlu oluruz. Sizden küçük bir istek. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Her yorumlarınıza kalp atacağız. Evet. Çok güzel. 18 kuvvet.
Bizi ilgilendirmeyecek. Yani yoruma bir şeyler yazın, yine de kalp.
Yani yoruma ne yazarsanız yazın şey yapacağız. Kalp atacağız. Bilerek değil. Birazcık şundan çalışalım. Tamam. Çalışıyorum. Oo. Çok güzel. Ya tamam anladık ya. Ayak ne işe yarıyor? Oy! Anam babam 77 80. Artı 21 kuvvet. Uygun olduk arkadaşlar. Çok uygunuz biz bu uyguna. Biz uygun ismine çok uygunuz. Heh.
Aa, yeni şey.
10 kuvvet öyle böyle. Arkadaşlar ayak çok güzel ya. Wow.
Ama Ömer öyle
Niye ben böyleyim?
adamların umurunda olduğunu ya tövbe. Anlarlar seni.
Ben koşu bandına gideceğim.
Ömer yapabilirsin. Öyle daha çok. Şu an adamın
Hayır.
<sighs>
Koşabildiğim kadar koşmaya çalışıyorum. Burada bir şey yapamıyorum. Evet ya, pek de vermiyor. Sadece hız veriyor. Pet mi? Nerede? Pet. Gel. Ejderhayı alıyor, ejderhayı. Ejderhayı yarasayı al. Mücevher istiyorlar bir de ya. Bunlar mı? Tamam. O 12 kuvvet veriyor. Tamam.
İkinci serisinin çıkmasını istiyorsanız abone, like atmayı da ve yorumlarda yazmayı.
Yorum söyle. Aa, ona bir şey söyledim de. Yeniden doğum. Bizim kaç tane doğumumuz var? Şurada yeniden doğum. Rabbit değil, yeniden doğum ya. Benim şu kuzenim de sürekli rabbit diyor şuna. Yeniden doğuma rabbit diyor. Rabbit falan değil. Rabbit tavşan bir kere. Tavşan yeniden doğum ne alaka ya? 10.000 mi? 750. Neyse, birazcık daha büyümemiz lazım arkadaşlar. Evet. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Hadi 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 hadi. Çalışırken vaa diye ses çıkartıyor. Çok komik. Tamam, şunu bırakalım artık. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğim. Dur şuradan yapayım. Bundan. 3 dayanıklı 6 kuvvet. 9. Güzel ya. Ama bu birazcık şey az veriyor. Birazcık kendi kendime şınav çekeceğim ben bunda. 19 çok iyi. Şundan alayım. Bakalım Mekik'e. 16 kuvvet veriyor. Bence bu daha iyi. Mekik. Aman şınav. Şınavdayız. Artı 7 kuvvet.
Yaptım. Hayır hayır, yumruk kalsın. Ya maşallah amma da kavga başlıyormuş ha. 8 kuvvet. Tamam, bu kadar çalışmak yeterli. Birazcık adam dövelim. Döveceğim seni. <laughs> Cowboy. Şuradaki büyük şişko adamı döveceğim. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Tek tırnakla dövüyorum. Hey, benim kıyafeti gibiymiş. E. E'ye bassana. Ha, dur. Artı bir kuvvet mi? Evet. Adam da öldü ama. Yo, ölmemiş. Yumruk daha güçlü.
Kim yok buraya geliyorsun. Aa, ben bu oyunun
Uygun uygunu dövsün. Dur şunu döveceğim. Kaçıyor kaçıyor. He, dur dur. Şeyden dolayı herhalde. Biz hem de YouTuber olduk ya, ondan dolayı bizim kıyafetimizi giymiş. Ondan dolayı herhalde. Arkadaşlar. Bir hala videodayız. Ya ne yapıyorsun sürekli ya? Allah'ım. Bu benim kuzenim de sürekli gruba katıl, gruba katıl. Artık gruba katılacağız. Yapacak bir şey yok. İlerliyorum da zıplamayı. Tamam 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 tamam, katıl hadi. Tamam tamam. Tamam tamam. Dövecek beni.
Merhaba küçük adam. Tekle. Oh. İkimiz de öldük.
Şu değişmiyor.
Birazcık kas çalışalım arkadaşlar. Artı 22 kuvvet verdi. Çok iyi. Şınav çok güçlü ya. Şınavdan çekeceğiz azıcık. Evet, şuradaki kas şeysini 1000 yapacağız arkadaşlar. Çok güzel. Evet, 78 oldu. Çok az kaldı arkadaşlar. Ya küçücük sıskacık adam beni öldürdü ya.
Hayır Ömer, o
Hangisiydi o? Hangisi o? İntikam alacağım.
onu öldüremez. O her zaman tekler. O şey.
Kabadayı. Artı 10 kuvvet. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Tek bir tane daha gelsin. Hadi.
Son 5.
5. Ya öldürme arkadaşım, öldürme. 2 dakika dur ya.
Etli.
Öf ya. 5 tam çekeyim şurada. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Lütfen. Hadi. İşte bu. 1000. 1000. Ya be. Arkadaşlar bir intikam alabilir miyim? İntikam almak istiyorum.
O artık güçlü.
Neredesiniz? Seni var ya döverim ha. Sizi de döverim. Ha, öyle ölürsünüz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonu da burada olsun. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.